Arkadaşlar part ikide demem. Zoom yüzünden video yine durdu biliyorsunuz. Ee, buraya paraları falan koyarız. Kanka şu yağmuru kapat. Kaç kere daha kapatacağız ya? Oyun anlamıyor arkadaşlar. Kaç bin kere. Neyse arkadaşlar. Hey ya. Arkadaşlar iki dakika şey yapıyoruz. Bir bakmışız. Aa, yağmur var. Sandık koyacağım arkadaşlar. Çünkü sandıkta daha iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar benim özel kılıcım var burada. Hedra'ya özel arkadaşlar. Bu bana özel. Kuantum benim Kuantum benim için yapmış. Poyraz için ve şey için de yapmış arkadaşlar. Deniz giremediği için ona yapmadık arkadaşlar. Çünkü girmiyor. Onda biraz kasıyormuş arkadaşlar. Bu kısım silahlar olacak kısım. Silahlar kısmı. Hep ya da neyse hepsi olmasın arkadaşlar. Buraya silahları koyacağım arkadaşlar. Sonra buraya mermiler.
Kanka bak sana bir şey.
Arkadaşlar yankı sesini duyuyorsunuz mu? Videoda çıkıyor mu bilmiyorum ama şu an arkadaşlar çok fena yankılanıyor. Şu an ben dükkan yapıyorum. Burada mermiler olacak arkadaşlar. Aa, onu unuttum ben dün. Yapsana kanka. Mermiler. Vallahi arkadaşlar ben silah almak isteyenlere mermisini göstereceğim. Üstüne yazmayacağım. Oha. Lan. Arkadaşlar ne oldu lan? Ama öldüm. Çünkü tek dünyadayız, doğru. Kanka dur, daha bitmedi bitmedi, bir dur ya. Al kılıcı. Ha. Ben bitsin sana silah hediye edeceğim. Mermisi yok, silah hediye edeceğim ama ben. Çünkü sen bana hediye ettin.
Burada da eklentiler olacak.
En güçlü kılıç.
Kanka bana yardım edebilir misin?
Üretimime
Bana yardım edebilir misin?
tamam bekle, ben şu eşyalarımı şuraya sandığa koyayım, geliyorum.
Hatta bombalar olmasın. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakmam lazım. Şu silah.
Kuantum çok iyi para.
Ha bu şey. Tamam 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 tamam, bu şey olmuyor. Etrafı patlatmayan silahları koyacağım.
Fazla para kazanacağım çünkü e, bu silah bu
Arkadaşlar biz bu sunucuya e, oyundan konuşma ekledik de onu bir türlü çözemedik. Biliyorsanız biliyorsanız e, biliyorsanız söyleseniz veya biz onu çözeceğiz de. Hatta V'ye basınca arkadaşlar burada gözüküyor. Buna basıyorum, sesim gidiyor ama çalışmıyor arkadaşlar. Onu bir türlü.
Yanında bir tane daha aracı var.
Bende de. Ama o H'ye basınca gidiyor kanka. Sevmiyorsan H'ye basabilirsin.
Evet, biliyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir yer yapacağım. Şunu bir araştırma bir tane bir ayak falan yapalım.
Kanka bana yardım eder misin? Bana ışınlan veya gel.
Şunları bir işte yapmayı kırk geçsen.
Kanka iki dakika. Şey yapamıyoruz değil mi ya? Lan niye çıktın?
Oyuna mı geçiyor?
Arkadaşım. Oğlum sen gelene kadar ben ben bitirdim la sen gelene kadar.
Yanlışlıkla
Bunun mermisi ne? Bomba atanın. Aynen. Kanka, kanka şu yağmuru kapa. Sanki benimki çalışıyor da. Buraya da minigunlar. Evet.
Arkadaşlar kuantumun sesini falan duyacağınız yakında da şey yanlış koydum ya. Neyse ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Sonuçta bu silahı çok bulmuş da bunun mermisi ne, ben onu çözemedim. Allah'ım şu yağmur. Kanka oyunda yağmuru kapatabiliyor muyuz komple?
Ama çok ya.
R'ye basınca ha onun mermisi buymuş. Hmm, bunun mermisi buymuş. O zaman bu, ay bunun mermisi gerekmiyor. Bu ve bu. Bu dördünü kullanmam lazım.
Allah.
Aa benim bir de şey mermi kullanma alanı yapmam lazım değil mi? Benim bir de mermi. Sen oyuna mı girdin mi? Kanka iki saattir girmedin mi?
Kanka.
Ha. Tamam. Arkadaşlar silahçımız da mükemmel oluyor. Bir, birazdan arkadaşlar bu arada birazdan şey video birden durursa arkadaşlar şey e, Zoom yüzünden merak etmeyin.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şey
olur mu ama diğer
arkadaşlar bu arada şey birazdan e, video birden kapanırsa korkmanıza gerek yok şey ya. E, Zoom yüzünden. Zoom birazdan konuşma süresi bitecek de arkadaşlar. Bu bombalar da o bomba atanın mermisi arkadaşlar ama zarar vermiyor. Reklamı çok kötü kanka onun. Heh, burada da eklentiler olacak. Oha kaç tane eklenti var?
Niye benim tam
Oha. Oha. Kaç tane eklenti var? Oğlum ben bu para ben buradan para kazanmazsam
Sence sence sen kaç
çok on veriyorum. Ben modlara on veriyorum. on on on.
Ben de hayran kaldım.
Tamam anladık. Bir mod yükledin kanka. Teşekkür ettik. Sağ ol dedik.